Sevgili izleyiciler, Yerebatan Sarnıcı'nın restorasyonu sırasında sütun başlarında gergi boşlukları belirlendi. Yani sarnıcın çökmesini engelleyen demir desteklerde boşluk var. Bu sarnıç çökme tehlikesiyle karşı karşıya demek aslında. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı da konuyla ilgili Kültür Bakanlığı'na bir başvuru yaptı. Ancak elli gündür bakanlıktan yanıt yok.
Yerebatan Sarnıcı çökme tehlikesiyle karşı karşıya. Bir deprem ya da bir sarsıntı bin beş yüz yıllık mimari harikanın sonu olabilir.
Ya biliyorsunuz burası sarnıç, zaten yeraltı yapısı. Üzerinde yapılaşma var zaten, yani üzerinde bir mahalle var. Aynı zamanda burada tramvay da geçiyor, bir titreşim de var. E zaten beklediğimizde bir deprem var. O yüzden e, bir an önce aslında bu onayın e, ilerlemesi gerekiyor ki biz de doğru müdahaleyi yapalım.
Aslında tehlikenin kaynağı belli. Gergi yani destek demirlerinin sütun başlarının birleşmemesi. Dört koldan gelen desteklerin sütunlarda acil olarak birleştirilmesi gerekiyor. Restorasyon içinse Kültür Bakanlığı'na başvurulmuş.
He, sanıyorum bugün elli gün oldu ileteli. E, değerlendirilmesini bekliyoruz kurulda. Kurul gündemine alındı ancak bir, bize ulaşan bir kurul kararı yok şu anda.
Aslında Kültür Bakanlığı'na bağlı Koruma Kurulu buraya geldi. Yerinde incelemelerde bulundu. Sorunun ne olduğu onlara da anlatıldı. Ancak Yerebatan Sarnıcı'nın kaderi bürokrasiye takıldı. Zamansa sarnıcın aleyhine işliyor. Yerebatan Sarnıcı yaklaşık bin beş yüz yaşında. üç yüz otuz altı sütunsa sarnıcı bugüne dek ayakta tutan en önemli destek. Ancak üç yüz otuz altı sütunun tümünün restore edilmesi şart. Sütunlara uygulanacak işlemse basit ancak hayati önem taşıyor.
Aslında çok kolay bir işlem çünkü o gergi demirleri içeride hiç gitmiyor, yani bir bağlantısı yok. Dolayısıyla biz onu direkt kaldırıp yerine kendi içinde bağlantısı olan bir sistem koyacağız.
Yerebatan Sarnıcı için onarılamaz yıkım kapıda olabilir. Ziyarete yeniden açılması için yetkililer önce güvenlik diyor.
Bu yapıyı depreme karşı güvenlikli hale getirmemiz gerektiği kanısına vardık ve bununla ilgili çalışmaya başladık.
Amerikan Time dergisi yılın